Good morning. Good morning.
Ah. Good. Alarm kapattık moruk, onu gösterecek. Good morning. Benden YouTuber falan olmaz moruk. Nasıl bir tutuş? Evet. Ahmet'e kimse yok büyük ihtimalle. Asosyal misin?
Asosyal misin? Senin kafanı sikeyim ben. Çek oğlum kalabalığı.
Aa. Nerede?
Nerede? Konuş artık.
Nerede? Berke Özberk yine ileri seviye bilgiler veriyor. Dünyanın en yakışıklı iki PT'si. Of, bu ne ya? Bu adam tehlikeli ya, ben size söyleyeyim. Evet. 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 Yine aynı. Ne anlatayım işte.
Ne anlatayım, aynı şeyler işte.
İçinde sakladığın şeyler var mı abi?
İçinde sakladığım şeyler senin hafıza kartını doldurur birader.
Zınk, kolajen, BC glutamin, NAC 1200, D vitamini, cart curt, ölçek whey, 50 gram yulaf, bir yumurtanın sarısı, iki tane beyaz. Sonra ne var? Kakao, 1 gram tuz, 50 gram yulaf dedim büyük bir ihtimalle. Suyla kıvam alacağım. Airfryer atıyorum. 200 derecede, yok, 185 derecede 18 dakika falan. Sanki yapacağım moruk, bunu da söylüyorum ama. Öyle şu anda şunu yiyeceğim. Sonra bugünü anlatırım. Şu an ışık çok kötü. Büyük bir ihtimal yani umarım sıkıntının çıkmadığı bir gün olursa güzel bir gün. Ama işler yolunda gitmezse bir çıtırdan gerilebilirim gibi hissediyorum. Çok sakin bir insanım normalde. Çok az bir gerilebilirim. Umarım gerilmem. Ben bu kameraya karşı bak konuşma işini falan çözüyorum ha. Zınk.
Şunu da göstereyim. Burada da bunu nasıl çevireceğim moruk? Burada da somon oluyor. Görünüyor mu? Göründüyse tamam. Burada da somon oluyor. Bugün 1 kilo somon, 50 gram yulaf, belki 50 gram daha yerim, bilmiyorum. Şu an o şekilde. Akşam Can, ben, Evo antrenman yapacağız. Bir sıkıntı çıkmazsa. Şu an çıtırdan plan bu şekilde. Bakın burada ne gördüm. Bak burada ne gördüm bacım. Zınk. Toşka burada yatıyor. Ne kadar tatlı bir kedi. Evet. Şimdi güneş tam arkamda ya. Böyle mi konuşacağım moruk? Güneş tam arkamda ama yapacak yok. Şimdi lisans işlerini halletmeye gideceğim. Ne yapacağım? Fotoğraf çekeceğim. Biri geliyor. Kamerayı indir moruk. Zınk. Şimdi lisans işlerini halletmek için selamun aleyküm. Zınk. Herkese selam verin. Biyometrik fotoğraf çekeceğim. Oradan sağlık raporu alacağım. Beyan yanımda. Kulüp beyanı. Bunları Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne vereceğim. Oradan lisansı verecekler bana. Benim zaten lisans var da yenileme yapacağım. Yenileme olacak. Zart zurt. Ya böyle şeylerde benim her zaman bir sıkıntı çıkar net. Her zaman bir sıkıntı çıkar. Yani bu manifest cart curt ben anlamam moruk. İnşallah çıkmaz. Böyle dedim diye çıkacak diye bir şey yok. İnşallah çıkmaz ama hep böyle numune insanlara denk geliyorum. O yüzden çıkıyor. Bakayım şimdi bir yerlerde açarım ben yine. Bir de bugün cuma, hayırlı cumalar. Zınk. Oğlum sürekli bunu söylüyorum. Deli gibi ama. Söyle abi, ne demişler?
Şimdi sikilmeyi hazmedemedi. Sikilmeyi hazmedemeyen Mert Hakan Yandaş Ankara'nın kucağına oturdu yazdım ben. Benim küfürümde bu var. Bak tutanakta da avukat şey yazmış. Sikilmeyi hazmedemedi Mert Hakan. Bak Mert Hakan Yandaş. İsim de Yandaş yazdım ben.
He.
Başkent diye bir kelime kullanmadım. Ankara'nın kucağına oturta oturta. Oturta oturta kullanmadım.
Bak.
Bak ha, sonunda da siktiş kebapçıları yazıyor.
Sondaki.
Hani siktiş kebapçı yani Fenerbahçe'yi mi sikmiş yani?
<laughs> Ya.
Onu demek istiyorum bunu. Benim küfürüm de öyle değil yani.
İşte abi adamlar Kafalarına göre yazıyorlar.
Kafalarına göre yazmışlar yani.
Anasını satayım. Bu da sana denk geliyor.
İşte ben buna itiraz edebilirim.
Evet.
Normalde ben öyle bir küfür yazmadım yani.
Senin ekran görüntüsü var zaten senin öyle yazmadığına dair.
Var, suçta ifademde var. Öyle bir hakaret yok yani.
Adamı küfür etti diye şikayet etmiş lavuk.
Ne kadar abartmışlar bak. Mert Hakan demedim. Mert Hakan Yandaş dedim. Başkenti kullanmadım. Ankara yazdım ben sadece. Ankara'nın kucağına diye bir şey yok.
Şimdi bu adam bir şey diyemezsin ki. Bu kafasına göre istediğini şey yapar.
Ama geldi anlat.
Bunlar da bizi buldu.
Ben şuna çok güldüm ya.
<laughs> Şarkı.
Sikti ATV'yi. Adam kendi takımını mı sikecek yani?
Fener'e diyor. Fener'e diyor. Sıkıntı. Şimdi bunu yiyeceğim. 250 gram somon. Evet. Sonra kaymakamlık şurada. Sonra lisans evraklarımın hepsi tamam. Sonra evrakları teslim edeceğim. Evrakların hepsi tamam, evrakları teslim edeceğim. Oradan kaçarım. Bu işler var ya beni acayip geliyor ya. Bismillah.
Herhangi bir duygu görmedim. Referansla falan filan diyor.
Beklediğim gibi yine olmadı. Allah belasını versin. Küfür edeceğim ya. Yine beceremedim. Anasını satayım. Hep bir eksik, hep bir eksik. Hiç tam şuraya hiç tam geldiğimi hatırlamıyorum ya. Dayı kaçıl amına koyayım. Dur. Allah'ım ya. Hiçbir zaman bir tam gelemedim şuraya ya. Yine eksik, yine bir şey eksik. Aman koyayım. Habire geleceğim buraya, küfür ediyorum. Çıkar çıkar. Kafayı yiyeceğim. Bir ton yol yürüdüm zaten. Cabası. Telefonu fırlatacağım şimdi. Şerefsiz delireceğim ya. Karşımdaki adam da o kadar sakin konuşuyor ki. Bunu kafasına koyacağım. Aa, delireceğim ya. Yeminle delireceğim artık, sıkıldım ya. Bir kere de olsun ya. Bir kere de tek de olsun ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bu sıcakta bunlarla uğraşıyorum. Yine olmadı. Anam. Evet, en sevdiğim üyeler.
Bırak adamı çalışsın biraz ya.
YouTube'dasın.
Yemin et.
Valla. Bugün çekiyorum abi sabahtan beri.
Vlog mu yapıyorsun?
Aynen. Erçin abi beni zaten sürekli zorluyor. Çek diye. Suat abi bugün yine kol çalıştı.
Yok, göğüs çalıştı.
Göğüs aa. <laughs> Büyük bir değişiklik. Öyle.
Sen şeyler gel elinde değil mi?
Gel Şahin gel. Şey,
Oğlum lan. Oğlum söyleme.
Yok, natürel.
Şimdi <laughs> var çıtırdan ince geçeyim.
Kaplancının gizli silahı bekledim oğlum.
Kaplancının gizli silahı yanımda bakın. Eva'nın kafasını açacağız.
İnşallah.
Dur oğlum ya Blast'ta nasıl açacağız ama. Şimdi dur dayı arıyor. Göster bir daha. Aynen. Haftaya iki katı. Ne kadar tatlı bir kedi. Ay. Ne kadar tatlı. Ay çok tatlısın. Ben bunun için ölürüm, ölürüm. Kamerayı kapatmaz. Bak tamam.
Akşam Twitter'dan mı?
YouTuber olamadan linçlendim.
Başlangıcı olmayan hikaye amına koyayım. Başlamadan bitirdi lavuk kendini. Evet.
Tavuk gözükmesin ama.
Dayı bunun pirinci nerede amına koyayım?
Dayı bunun pirinci nerede ama?
Pirinç koymuyor. Azıcık şuradan toprak moprak bir şey attı amına koyayım. Tat arama bir şey gelsin. Bu ne amına koyayım, kupkuru eleman eliyle yiyor.
Nasıl yiyor amına kodum köylüsü?
<laughs> Eliyle yiyor.
Amına kodum köylüsü.
Kraker gibi yiyor amına koyayım tavuğu.
Bugün çok sövdüm ya. Bu lisans işini acayip sövdüm.
Fotoğraf çekeceğimiz zaman O da olur, o da uyar bana.
Ya full body yapalım hep beraber.
O da uyar. Full body de yapabiliriz.
Her şey uyarım.
Full body. Fark etmez. Amına koyayım. Yani her şey okey diye anasını satayım.
Benim
Bir yorum yap oğlum.
Orta karışık.
itiş normal. Fark etmez yani benim. Yapalım diyor. Sen söyle yapalım diyor. Sen yapalım.
Tamam yapalım o zaman.
Gelirken girdim ben oraya girdim.
Evet.
Güzelmiş.
Yeşillik var mı? Ne? Yeşillik.
Var. Sorun o zaten. Başka problem yok
Yeşillik senin yeşillik de olabilir mi? Yeşillik ne var bu bana?
Yeşil tüketim mi? Bir kere o kapsül olan Ocean'ın kullandığım var ya, içinde ıspanak, zart, zurt öyle yeşil şeyler bayağı var. Bir onu alıyorum tablet olarak. Sindirim olarak yediğim yeşil ıspanak dün yedim. Potasyum gelsin. Kalsiyum gelsin.
Zınk. Can Günan'a Altunizade Mekü'te giriş şekli. Zınk.
Bas kanka kalacağım. Bas. Gel gel çok. Gel biraz daha. Bas şimdi. Sen getir bakayım. Git geri git. Bas şimdi geriye. Alacak. Dön buraya. Bir daha gel. Oğlum. Maşallah. Kır şunu biraz kır. Heh, kaldır şimdi yan böyle bu.
Böyle yapsam omzum.
Heh, böyle yapsan omzun çok daha iyi olur. Yan omzun. Heh, bas. Aferin. Bırak şimdi pozla bakayım hemen. Hemen.
Backstage prep.
Hemen pozla. Pozla. Bir çift ses versene. Ananı sikeyim.
Triceps.
Ama oğlum.
Abi ben diyorum. Can sen kamerayı bana döndürsene.
Ha?
Ben bakayım biraz. O çekiyor zaten.
Tamam.
Bakım yapmadım lan hiç. Niye? Nasıl çizdin sen? Kesin abi.
Bacağını sıksana bir.
Hani sen önceden kaç kiloydun? Güzel. Ben o yüzden böyle.
Bak hiç oturmuyor.
Dik dur biraz. Evet, kolu biraz daha kaldır. Kır biraz daha. Kır, kır, kır. Çok iyi. Kolunu çek. Kolunu kaldır. Evet. Yukarı doğru kaldır onu. Kolunu kaldır. Şeyini, dirseğini. Heh. Dön şimdi bize doğru. Dön, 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 dön. Heh. Bu. Oğlum bu da bu pozda kolunu değil, göğsünü ver. Hemen gel hemen. Pozla pozla gel. Gel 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 gel. Herkes seni bekliyor oğlum.
Ananı sikeyim. Bu ne lan?
Ne oluyor lan, ne yapıyorsun amına koyayım?
Poza.
Adam mı topluyor?
Abi kol zaten gözüküyor şu an. Hadi.
Efe.
Tamam abi tamam. Bizde rahat ol.
Abi ama temizlik yapacağım ben.
Hemen çıktık hemen. Dik dur biraz.
Yamultma.
Öne gelmen lazım bir adım.
İyi şu an.
Aynen burası daha iyi.
Son 4 dakika.
Aynen kal burada. Tamam. Poz değil. Bacağını da sıkma. Yanına düşüyor. Düşmüyor. Heh. Basma. Bir tık daha gitsene geri. Çok az. Aynen. Sen de dur bakayım orada. Sen çift ses söyle oğlum. Sen çift ses söyle dediğimi yap. Makara yapıyorum. Dediğimi yap. Sen de pozuna gir. Kalın böyle. Basma ileri iyicesi. Tamam oynarsınız bunu işte.
Burayı da kapattık moruk. Oh. Zınk. Dedem sağ olsun. Bugün bütün işimi gördü.
Buna koymaya gidiyoruz. Yalama bekleyin lan.
Hadi inşallah. Yine
Bugün de Water Garden'ı kapattık amına.
gün sonu yine mahzendeyiz. Water Garden.
Kurtulamadık şu zindandan amına.
Bugünle ilgili ne diyorsun?
Ha?
Cancığıma?
10 numara eşlik antrenman. Hadi hele gide.
Aynen. Güzeldi. Bakayım inşallah daha yaparız. Daha var.
Kaç? Ne kadar kaldı?
23. Zenk yanar.
Renk. 23'te böyleyse 23 gün sonra düşürün hesabı.
İnşallah Allah nazar değmezse.
Aa.
See you later. Görüşürüz.